Kahvaltı, kuymak her şey olabilir.
Dil alalım dil. Kuymağı ben yapmayı bilmiyorum ki. Siz yapacaksınız, ben yiyeceğim.
Siz bize uğrayın ya.
Tamam.
Başkanım, Hamsi Şöleni'nde bir aradayız.
Evet.
Çok güzel Trabzonlar Derneği ile birlikte el ele vererek güzel bir Hamsi Şöleni'nde bir araya geldik. Siz de burada kuymaklık malzeme alıyorsunuz.
Şimdi kuymaklık malzemeyi ben almayacağım. Arkadaşlar yapıp beni davet edecekler.
Ben diyorsunuz malzemeyi alıyorum, onlara veriyorum, onlar yapacaklar.
Ben normal, aynen öyle, aynen öyle. Tereyağlarımız var, harika biliyorsunuz. Trabzon tereyağı çok meşhur. Hepsi de birbirinden güzel ürünler. Bizim ülkemizin zenginliği bu.
Kesinlikle.
Her yerden nimet fışkırıyor elhamdülillah. Güzel ülkemizin güzel insanlarıyla, Karadeniz'le, Trabzon'la bir aradayız. Çok mutluyuz bugün.
Kesinlikle başkanım, bugün 2 ton hamsi dağıtıyorsunuz burada.
Evet.
Halkta ilgi müthiş.
Evet.
Bununla alakalı.
Çok güzel. Bugün Sancaktepe Meydanı buram buram hamsi kokuyor. Hepimiz hamsi yiyeceğiz. Hamsiye doyacak Sancaktepe bugün inşallah.
İnşallah başkanım. Başkanım, biz Tek Rumeli Televizyonuz. Rumeli ve Balkanlara özellikle yayın yapıyoruz.
Öyle mi? Bütün Rumeli'ye, Balkanlara gönül dolusu selamlar Sancaktepe'den.
Evladı Fatih'e.